Herkese merhaba arkadaşlar. Test 118'in çözümleriyle devam ediyorum. Kutu içine yerleştirilen düz aynaya gönderilen I ışık ışını I üssü ışını olarak yansıyor. Buna göre düzlem ayna yatayla kaç derecelik dar açı yapmaktadır? Hemen bakın şu ışınları bir birleştirelim arkadaşlar. Biz şöyle. Şimdi aradaki açılar lazım bana. Şuraya 150 dereceyi yazalım. Şurası 150. Şurası 90 derece. Şuradaki açımız 40 derece. 190, 90, 280. Şurada kaldı bana 80 derecelik açı. Şunu da şöyle çizersem aynamızı arkadaşlar. 180 derece ise ben şu açılara da 50'şer dereceye yazarım hemen. Şimdi şunu uzatıyorum hemen ve yatayla yapılan açı lazım. Yani bana şuradaki açı lazım. Şunu da uzatalım şuraya. Şuradaki açı 40 derece olacak. Niye? Şundan dolayı. O zaman buranın tamamı 130 olur ki 170. Şurada bana 10 derecelik açı kalır. O zaman cevabımız ne gelir burada? Adana gelir arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer soruya. X aynasına bakan gözlemci zeminin KP bölümünü görebilmektedir. Gözlemci aynı noktadan Y aynasına baktığında zeminin hangi bölümünü görür diyor. Şimdi X aynasına bakıyormuş adam, nereye görüyor? K ile P arasını görüyor. Şöyle çizersem. Şimdi bunları birleştirelim. Bakın bu gözlemcinin aynadaki görüntüsü işte burasıdır. O zaman bu gözlemci buradadır arkadaşlar. Tersten görüntü aldım. Şimdi buradan Y aynasının sınırlarını, ışınları gönderiyorum. Çarpıp geri dönüyor. Bir tane de böyle gönderiyorum. Köşe 2'ye 1'leri takip ediyorum. Bakın şöyle. Nereye geldi? Buraya geldi. O zaman hangi aralığı gördü? M ile R aralığını gördü. Geçiyorum. PM ışıklı cisimden çıkan ışınlar önce X sonra Y'den yansıyor. Bu görüntü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Önce X'ten yansıtalım. M noktası burası. P noktası burası arkadaşlar. Şöyle M üssü P üssü diyelim. Diğer noktada şu noktada şuraya gelecektir bakın ve bunu birleştiriyorum. Şimdi bunu Y'deki görüntüsünü alacağım. Önce bunu aldıktan sonra bakın şöyle bir görüntü çıkar burada. Şudur işte bakın. M'nin görüntüsü, şu noktanın görüntüsü bir adım daha öteye gidecek ve P'nin görüntüsü de burada. P2 üssü, şurası da M2 üssü diyelim biz buna. O zaman ne oldu? Görüntü şöyle bir şey oldu. Evet, cevabımız ne olur? Edirne olur. Geçiyorum. Aynı düzlemdeki bir yüzü kırmızı, diğer yüzü yeşil olan bir top kırmızı yüzü K aynasına, yeşil yüzü L aynasına bakacak şekilde düzlem aynalarının arasına yerleştiriliyor. Gözlemci bulunduğu konumda hem K hem de L aynasında oluşan görüntüleri görebiliyor. Buna göre gözlemcinin kendisine yakın gördüğü, bakın şurada, şurası ne olacak? Kırmızı renk olacak. Şuraya baktığım zaman burası ne olacak?
Yeşil olacak. Şurası da kırmızı olacak. Şu şekilde. Şimdi buna ben baktığım zaman K aynasındaki birinci görüntüsü evet kırmızıdır, doğru. K aynasındaki ikinci görüntüsü kırmızıdır. Şimdi bakın ilk görüntü kırmızı. Ama burada K'daki ikinci görüntü aslında L'nin görüntüsünün K'daki görüntüsüdür ki o zaman yeşil olmak zorunda. Çünkü yeşil yüzü aynaya bakıyor. L aynasındaki ikinci görüntü kırmızıdır diyor. Evet, bunun L'deki görüntüsü kırmızı yüzü baktığı için burada şöyle, yani bu tarafı ne olmak zorunda? Şöyle bakarsak şurası kırmızı olmak zorunda. O zaman bu da nedir? Doğru olacaktır. Cevabımız ne olur bizim burada? Ceyhan olacaktır. Geçiyorum bir diğer soruya. Eşit kare bölmeli düzlemdeki düzlem aynaya bir gözlemci G konumundan bakıyor. Buna göre bu gözlemci X, Y, Z, T ve V noktalarından hangilerinin aynadaki görüntüsünü görebilir demiş arkadaşlar. Bakalım nokta diyor. Bunun hemen aynadaki görüntüsünü aldım. Şuraya koydum. Bakın gözlemcinin görüntüsü ve ışınlar çiziyorum. 2'ye 1, 2'ye 1. Bir tane de şuradan çizelim. Şu şekilde bakın. Z tam ışının üzerinde. Işının üzerindekileri de görürüz. Dolayısıyla burada göreceği nedir bunun? T ve Z'dir. Cevap ne olur burada? Edirne olur arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer soruya. KLM cisminin görüntüsü önce 1 sonra 2 numaralı aynada oluşuyormuş. Buna göre hangisidir diyor. Son görüntüsü nedir diyor. Hemen şu aynadaki görüntüsünü alalım. Şurası K üssü. Şurada karelerimizi de tabii ki ne yapabiliriz arkadaşlar? Uzatabiliriz şöyle. Gerekecek çünkü soruda. Şu şekilde. Şimdi K'yı bulduk. M'ye bakıyorum. Buradan bakın kaç köşegen geldi? 3 köşegen. 1, 2, 3 köşegen. Yani nereye gitti? Şuraya gitti. L'ye bakıyorum. 2 köşegen. 2 köşegen ilerlersem şuraya gelecektir. Dolayısıyla görüntümüz bizim işte şudur. Şu şekilde olacak. Şöyle. O zaman şurası K üssü demiştik. Tekrar yazalım. Şurası M üssü. Şurası da ne olacak? L üssü olacak. Şimdi bunun şu aynadaki görüntüsünü almak istiyorum arkadaşlar. Ben şöyle bunu uzatırsam tekrardan bunun bu aynadaki görüntüsünü alacağım. Bu sanki şöyle olabilir mi arkadaşlar? Şu şekilde düşünelim biz bunu. Bu ayna eğer hani kare çizmek istemiyorsak ya da biz bunu kare çizerek de yapabiliriz. Hani o da bir yöntemdir. Şunu şöyle çizip şuraya getirip daha sonra bunu şöyle aldık. Şuraya getirdik. Bakın bunu da şöyle aldık ve şuraya getirdik. Burası ne oldu? K2 üssü. Şöyle. Burası ne oldu? L2 üssü. Şurası da ne olacak? M2 üssü olacak. Dolayısıyla şöyle bir görüntümüzün olması gerekiyor ki bu cevap da hangisidir? Adana'dır. Ya da ne yapabilirdik? Burada diğer bir yöntem olarak aynayı yatay aynaymış gibi kabul ederdik. Yataymış gibi kabul ederdik. Yataydaki görüntüsünü alırdık. Aynayı 45 derece döndürürsek görüntü 90 derece döner derdik. Ona göre de düşünebilirdik ama şu çözüm burada daha kolay bir çözüm olacaktır. Dolayısıyla cevabımız nedir burada arkadaşlar? Adana'dır.
Gelelim bir diğer soruya. Bir gözlemci ile bir düzlem ayna arasında bir cisim yerleştirilmiştir. Hangileri doğrudur diyor. Gözlemcinin cismi görebilmesi için gözünden çıkan ışınların cisme çarpması gerekir demiş. Gözlemcinin cismi görebilmesi için gözünden çıkan ışınların cisme çarpması gerekir. Şimdi böyle bir şey olmaz. Yani gözden ışın çıkmaz cismi görebilmesi için. Cisimden aynada cismi görebilmesi için cisimden yansıyan ışınların göze ulaşması lazım arkadaşlar. Gözlemci aynada cismin sanal görüntüsünü görür. Evet, düzlem ayna ve görüntü sanaldır her zaman. Gözlemci gerçek ve sanal görüntüyü aynı noktada görür diyor. Burada gerçek bir görüntü oluşmayacağı için zaten tek bir sanal görüntü oluşacağı için böyle bir şey olmayacaktır. Cevabımız nedir burada arkadaşlar bizim? Bursa'dır. Geçiyorum bir diğer soruya. Eşit kare bölmeli düzlemin G noktasında bulunan gözlemci yalnız X aynasına bakıyor. Y aynası yardımıyla gözlemci K, L, M, N ve P noktalarından hangilerinin görüntülerini görebilir demiş arkadaşlar. Y aynası yardımıyla gözlemci K, L, M, N ve P noktalarından hangilerinin görüntülerini görebilir? Şimdi X aynasından Y aynasını görecek arkadaşlar. X'e bakıyor ve Y'den hangilerini görebilir diyor. Bunun buradaki görüntüsünü alırım öncelikle. Ve buradan Y aynasına bakıyor adam. Ve bunun Y aynasındaki görüntüsünü alırım. Şöyle. Şurada bakın. Aynayı uzatırsam. Şimdi burada peki bu gözlemci bu aynaya bakarak bunun tamamını görebiliyor mu? Önce onu belirleyelim. Burayla yani şu kısmı görüyor aslında gözlemci sadece. Sadece bu kısmı. O zaman ben ışınları gönderirken bu kısma gönderirim. Şöyle bakın köşegen. Köşegeni takip ediyorum. Ve şöyle de çizersem kimi görebildi sadece arkadaşlar? M noktasını görebilir. Geçiyorum 9. soruya. Üstten görünüşü şekildeki gibi olan bir bahçede X ve Y noktalarından düzlem aynaya bakan gözlemciler KLM duvarını aynada görmek istiyor. KLM duvarının yüksekliği her noktada aynıdır. X noktasından bakan gözlemci duvarın AX kadar alanını, Y'den bakan gözlemci ise AY kadar alanını görebilmektedir. AX bölü AY oranını soruyor. Hemen X'ten bakan gözlemci nereleri görür bakalım. Görüntüsünü aldım ben X'in aynadaki. 2'ye 1, 2'ye 1, 2'ye 1. Bakıyorum ki 3 birim. Aynı şekilde bunun aynadaki görüntüsünü alıyorum. Ve buradan çiziyorum arkadaşlar. Bakın yine 2'ye 1 geldi. Takip ediyorum. Buraya geldi. Yine 2'ye 1, 2'ye 1 şuraya geldi. Bakıyorum. 4, 1 daha 5 birim gördü. O zaman cevabımız ne olur bizim? 3 bölü 5 olacaktır.